Devam ediyor efendim. Şu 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 konuda benden iyisi yok dediğiniz ne varsa onlardan bahsediyoruz dedik. İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Merhaba, iyi akşamlar.
Merhaba, tanıyabilir miyiz sizi de?
Ee, Peker ben, İzmir'den arıyorum.
Buyurun Peker Beyciğim, siz de iş yaparsınız.
Ben performans sanatçısıyım. Tek kişilik bir gösterim var.
Harika. Ne sergiliyorsunuz?
Teşekkür ediyorum.
Nasıl bir gösteri?
Benim doksanlı yılların animasyon eğlencelerini böyle derlediğim interaktif hem yarışma hem eğlence, gölge şematanın olduğu bir oyunum var.
Peki efendim. Buyurun, dinliyoruz sizi.
Ee, dünyanın en şanslı insan, şanssız insanlarından birisi olabilirim.
Şanssız, şanssızlıkta benden iyisi yok diyorsunuz. Ne oldu efendim?
Evet, bin dokuz yüz doksan altı yılında e, İstanbul'da pistten bir uçak çıkıp bir taksiye çarpmıştı.
Pistten uçak.
Hatırlayan.
Yo, ben hatırlayamadım.
Evet.
Hatırlayanlar varsa el kaldırsınlar. Twitter, Instagram hesabımız Zeki Kayahan. WhatsApp hattımız sıfır beş yüz otuz iki yüz yetmiş iki elli iki otuz iki. Evet, buyurun.
Aynen, Mısır Hava Yolları'nın uçağı.
Hı hı.
Ee, oradan pistten çıkıp yoldaki taksiye çarpmıştı. O taksinin içindeki yolcu benim.
Ben uçaktasınız zannettim bir an için. Taksideki yolcuydunuz siz.
Taksideki yolcuydum. Zaten hani e, Instagram, Twitter hesaplarından bakarlarsa göreceklerdir.
Evet. Ne yazalım efendim Twitter'a? Mesela taksi uçak mı yazalım?
Yani e, herhalde taksi uçak yazarsanız çıkar ya da uçak taksi <laughs> yazarsanız bir şekilde çıkar yani.
Uçak taksi.
Benim elimde var görüntüler de hani şu an
Evet, şimdi ben, ben bir uçakla çarpışan Şahin yazıyor. Bu mu efendim?
aynen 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 taksi.
Otomobile uçak çarptı. Bir bakalım efendim şöyle. Pardon.
Bugün size çok ilginç bir hikayeden bahsedeceğim. Başlık biraz abartılı gelmiş olabilir ama bin dokuz yüz doksan altı yılında İstanbul'da gerçekten böyle bir olay yaşanmış. Gelin şimdi biraz detaylarına göz atalım.
Bu arada Kerem Gök YouTube kanalında buldum. Oradan aktarıyoruz. Buyurun.
Bahsedeceğim olay Atatürk Havalimanı'nın o zamanlarki adıyla sıfır altı yirmi dört ama iki bin on yılında bakıma revizyona girdikten sonra manyetik başının değişmesinden dolayı pistin revize edildiği konumu da sıfır beş yirmi üç olarak adlandırılan ve günümüzde halen iniş trafiği için yoğun olarak kullanılan pistinde gerçekleşti. yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz doksan altı tarihinde Mısır Hava Yolları'na ait yaşlı bir Boeing yedi yüz yedi ki bin dokuz yüz doksan altı yılına göre bile yaşlı bir uçaktı Boeing yedi yüz yedi. İstanbul'a kadar sorunsuz bir sefer gerçekleştirmiş. sıfır altı yirmi dört pistinin yirmi dört başından yine sorunsuz bir iniş gerçekleştirmiş ama indikten sonra bir şeyler yolunda gitmemiş. O gün hava yağmurluydu ki bugün de ayın yirmi biri, yirmi bir Ağustos iki bin on altı ve bugün de hava birazcık yağmurlu. Sabah bir yağdı bir yağmadı ama hava şu anda da bayağı kara bulutlar Hakim İstanbul çevresine. Yani o günde, yani yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz doksan altı günde İstanbul'da yağmurlu bir gündü. Haliyle pist ıslaktı ve yaşlı Boeing yedi yüz yedi pistte yeterli frenlemeyi sağlayamayıp pistin sonundan dışarı çıkmıştı. Hızla yola fırlayan uçak otuz dört T J V altmış iki plakalı bir ticari taksiye çarpmıştı ve ticari taksideki şoförü ve yolcusunu yaralamıştı. Olayda ölen yok, hatta ağır yaralanan bile yok. Uçaktaki on dokuz kişi ve taksinin şoförü artı bir de taksinin yolcusu hafif yarayla bu olayı atlatmıştı. Bir rivayete göre aracı pert olan taksici uzunca bir süre kasko şirketinden parasını alamamıştı. Çünkü kazanın oluşum şeklinde kasko şirketini inandırmakta çok zorlanmıştı. Yani kasko şirketine gidiyor taksici, diyor ki benim aracım pert oldu, bana parasını verin. Kasko şirketi diyor ki ya bu kaza nasıl oldu? İşte Taksim'e uçak çarptı. Tabii bu bir rivayet, yani gerçekten taksicinin böyle bir karmaşa yaşayıp yaşamadığı kesin değil. Ama yaşadığını zannetmiyorum birazcık olaya akılcı mantıkla yaklaşırsak. Çünkü olay basına yansımış. Yani kasko şirketinin o noktadan sonra arıza çıkartacak bir durumu yok diye tahmin ediyorum. Bir de yine bir rivayete göre o gün taksideki yolcu Okan Bayülgen'miş. Yani bizim bildiğimiz Okan Bayülgen. Ben daha sonra arkadaşlarım vasıtasıyla Okan Bayülgen'e ulaşıp bu bilgiyi teyit ettirmeye çalıştım ama kendisine ulaşamadım. Eğer aranızda Okan Bayülgen'e ulaşabilecek olan varsa ya da aranızda Okan Bayülgen varsa bana bir geri dönüş yapabilirse bu bilginin doğruluğuyla ya da yanlışlığıyla ilgili çok sevinirim. Videomu seyrettiğiniz için teşekkür
Evet, e, Kerem Gök efendim, en azından YouTube kanalına girsinler bu arkadaşın, hem e, emeğine sağlık bilgisini kullandık. E, Google'a yazınca çıktı. Okan Bayülgen olmadığını, beyefendi olduğunu söylesinler. Beyefendi de e, Peker Bey efendim. Peker Bey uçaktaymış efendim.
Evet.
Evet buyurun efendim, dinliyoruz sizi.
Ee, o yüzden dünyanın en şanslı, şanssız insanı diyorum.
Hı hı.
Ama bir de şöyle bir durum var. Biz buranın sonunda, bu olayların sonunda e, Devlet Hava Meydanlarından ve Mısır Hava Yolları'ndan çok ciddi bir tazminat aldık.
Aldınız mı?
Ee, evet evet ciddi bir tazminat aldık.
Ha evet.
Şu anki hani bindiğim araba, evim, arsa, çalışmama gerek kalmadı diyecek kadar iyiyim yani, takılıyorum.
Oo çok iyi. Ee, yani ciddi bir tazminat dediniz, bir ev bir araba parası aldınız.
Ee, yani şimdi şöyle, o zaman iki tane araba almıştık.
Hı hı.
İki tane ev, bir tane de yazlık almıştık.
O, ne diyorsunuz ya? Yani bu dolara çevirdiğinizde ne kadar yapmıştı?
O hiç o kadar bilmiyorum ki. Çeşme'de bir yazlık, İzmir'de iki ev, iki tane işte yerli marka araba, Tempra'lardan iki tane araba düşünün o zaman.
Vay arkadaş ya.
Hani
İnsan istiyor ki takside olayım, gelsin uçak çarpsın efendim. Şimdi bu şanssızlık mı şans mı efendim yani?
işte aynen hep bunu söylüyorum zaten. Oyunumda da bunu da anlatıyorum. Hani bu şans mı şanssızlık mı sizce ne?
Evet efendim. Dinleyicilerimiz soruyor efendim, bu şanssızlık mı şans mı? Yani böyle bir durumda ben de olmak isterdim diyenler varsa el kaldırma emojilerini gönderebilirler. Twitter, Instagram hesabımız Zeki Kayahan, WhatsApp hattımız sıfır beş yüz otuz.
Çok özür dilerim. Bu arada taksiciye o zaman e, Alman marka bir araba, böyle lüks bir araba verilmişti. Hatta verildikten sonra da bütün her yerde yansıdı haberlere, işte o taksici şu marka arabayla taksiciliğe hala devam ediyor diye.
Peki burada yani Mısır Hava Yolları mı verdi yoksa Atatürk?
Ee, Mısır Hava Yolları mecburen verdi.
Hı hı.
Çünkü e, mahkeme öyle karar verdi. Fakat daha sonra tekrar mahkeme açtığımızda devlet hava meydanlarının pistte olan bir hatadan kaynaklandığı da meydana çıkınca devlet hava meydanları da verdi.
Hı hı. Efendim diyorlar ki bu uçak değil talih kuşu diyorlar.
Fena konmuş ama yani <laughs> düşün o kadar.
Evet. Peki abiye sorar mısınız? Bu olayla ilgili bir şehir efsanesi vardı. Yolcu o sırada e, abi uçak diyor, şoför hani nerede diye havaya bakarken uçakla çarpışıyorlar demiş. Oldu mu böyle bir şey?
Ee, yani şöyle bir anda ortalık karardı. Orada sürekli uçak kalkıp indiği için ve sürekli e, o sesi duyduğun için hani o tarz bir konuşma değil ama abi uçak diyorsun, o anda uçak beni zaten sağ tarafımdan çarpıp sol kapıdan dışarıya fırlattı.
Hı hı.
Sol kolumda sadece e, bir iki tane krem vardı.
Hı hı.
Hemen toparladık, sıkıntı olmadı. Şimdi hayatımı ona borçluyum. Bu arada e, ben ve birinci derece akrabalarımın Mısır Hava Yolları'ndan yedi yıl boyunca ücretsiz uçuş hakkımız vardı.
Vay be. Hatta o dönem şov ana habere, ana habere çıkmış, ona bakalım şimdi bir de.
Tabii tabii çok güzel.
Buyurun alalım.
Trafikte insanın başına ne geleceği belli değil ama öyle kazalarda kameralara takılıyor ki bu kadarı da olmaz dedirtiyor.
Ha bu derleme. Bu derleme.
O başka bir şey olması lazım.
Ne derleme, evet evet evet. Yok bu yakın dönem haberi efendim bu. Vay arkadaş ya, nelerle neler yaşanmış. Şurada bakalım efendim, şey detay var.
İyidir ama yani bu kötü bir şey değil ya. Ben onların sayesinde gezdim.
Evet.
elli dört ülke gezdim bedava diye uçak.
Evet.
Adamlar en son <laughs> almayacaktı, o dereceye geldi.
Hatta şu var efendim, e, o dönem röportaj yapıyor, yapılıyor. E, muhabir soruyor efendim kaza nasıl oldu? Şoför şunu söylemiş. Yolda normal gidiyordum, müşteri uçak geliyor dedi. E siz ne yaptınız? Uçak geliyor deyince sen ne yaparsın abla? Havaya baktım. Ne bileyim meğer yerden geliyormuş diyor.
Uçak geliyor dedim ama hani öyle tabii o saniyelik bir olay ya. on altı yaşındayım bir de o zaman yani çok, çok evet evet çok yaşlı değilim.
on altı yaşındaydınız. Vay be, şu anda e, haberle ilgili e, o şey olayla ilgili haberlere bakıyorum da e, inanılmaz.
Bir sürü hurafe de var orada anlatılan. Bir sürü bir, herkes her şeyi yani yazmışlar, çizmişler, neler neler.
Tabii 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 oldukça fıkra çıkarılmıştır.
Bak Okan Bayülgen'e kadar gitmiş olay ya.
Evet. Onu bilmiyordunuz değil mi efendim Okan Bey?
<laughs> Yok onu bilmiyordum. Okan Bayülgen'i <laughs> hiç bilmiyordum.
Dinleyicimiz diyor ki şu an Sabiha Gökçen havalimanı, havalimanı civarında dolaşmaya başladım demiş. Öte yandan ben havalimanına doğru yola çıktım diyen bir başka dinleyicimiz var.
Ya iyi mi kötü mü işte yani iki taraftan bakıyorsun, iyi mi kötü mü, kimisine göre iyi bence. Bence de iyi tabii, iyi ki olmuş yani.
Evet. E, her gün yoldayım, arabama kuş bile çarpmıyor diyen dinleyicimiz var. E, hayır ben şunu anlamadım, bu arkadaş şanssızsa ben ne oluyorum demiş. E, beyefendi yakalarsam döverim, şanssızlık değil bu, bal bal demiş. E, yaşamını kaybetseydi o zaman talihsizlik derdik demişler efendim. Hatta Galatasaraylı Taffarel de bu olaya tanık olmuştu mesajı gelmiş. Öyle mi? Ondan haberim yok bu arada.
Ee, o kadar da ben de hiç ne hatırlarım ne bilirim yani.
E, aracı e, havalimanına doğru götürüyorum, bir uçak gelsin çarpsın diye pusuya yatacağım bugün itibaren demiş efendim.
Çok iyiler ya.
Beyefendinin avukatı da iyiymiş diyorlar ama yani avukata gerek kaldı mı bilmiyorum tabii burada. Yani çok, çok var mıydı?
Ee, vardı vardı evet.
Ya avukata tabii gerek var da öyle cevval bir avukatlık gerekiyor muydu bilmiyorum.
Tabii tabii. Ya babam o konuda sağ olsun, o da e, böyle bayağı cevval bir adamdı.
Hı hı.
Öyle avukatlar arkadaşları vardı, hallettiler.
Evet efendim, peki. Çok teşekkür ediyoruz.